Herkese günaydın. Öyle güzel kuşlar ötüyordu ki gerçekten sanki yaz günü. Bu arada salı bugün. Şimdi işe gidiyorum. Arabaya doğru gidiyorum. Çok erken uyandım bugün Çınar'ın ilacını vermek için. O yüzden böyle sonra da uyuyamadım. Makyajımı falan yaptım. Şöyle elbisemi giydim. Saçlarımı yaptım bu. Benim maşam var ya, ikili maşam. Öyle biraz onunla üstünden geçtim. Sonra of, şarjımı almayı unuttum. Neyse. En kötüsü yedek kablom var. Of of ya, deri koltuklar o kadar soğuk oluyor ki. Yani dışarıya baktığınız zaman aslında günlük güneşlik, kuşlar falan ötüyor yani, duydunuz.
Yakalandı. Alevi vatandaşların Vali
Şöyle siz biraz uzaklaşmışsınız galiba. O yüzden ben sizi bir yere koyamadım. Sanıyorum şimdi oldu. Ya Çınar düzelmiyor bir türlü. Ona canımız sıkılıyor. Bugün olmadı. Bakalım eğer akşama hala yine aynıysa tekrar bir doktora götüreceğiz. Yani daha kaç kere götürebiliriz bilmiyorum ama. Ama ateşi düşmüyor yani. Evet, ilaç veriyoruz. 1-2 saat düşüyor. Ama sonra yok yani, düşmüyor çocuğun ateşi. Bildiğiniz 4 saatte bir ateş düşürücü veriyoruz. Yazık yani, o çocuğun ciğeri nedir, midesi nedir yani? Ya şeyden şüpheleniyoruz, Allah korusun şüpheleniyoruz derken yani böyle bir şey olsa tabii ki doktorlar bunun muayenesini yaptılar yani. Zatürre salgını varmış şu aralar. Bahsetmiştim sanıyorum bu Defne'nin düşme videosunda. Düşme değil, özür dilerim, fenalaştığı videoda. Hani kalbi batıyor, ciğeri batıyor falan gibi bir şey söylemişti. O zaman doktor demişti yani ciddi bir zatürre salgını var. Hani Allah korusun falan deyip hani muayene etmişti Defne'yi o anlamda. Ondan korkuyorum ya valla. Yani evde çocuk hasta, yemin ediyorum ne huzurumuz var, ne düzenimiz var, ne neşemiz var. Yani onu öyle gördükçe insan tabii ki o kadar üzülüyorsunuz ki. Sürekli öksürüyor, öksürünce ağlıyor ve sürekli ağlıyor, sürekli yani bir yerleri acıyor, söylüyor. Evet işte ayağım ağrıyor diyor. Of ne bileyim işte başım ağrıyor, başım ağrıyor demiyor ya. Şu an attım onu. <laughs> İşte buram ağrıyor diyor. Öksürüyor ya, buram ağrıyor diyor. Boğazını kastediyor herhalde.
Gözleri yanıyor, yüzü yanıyor işte ateşlenince. Aman kıyamam ya. Üf ya, bir şey fark ettim. Son zamanlarda sürekli böyle bir hastalık, böyle bir başımıza gelen bir şeyler. Ya Allah beterinden korusun. Hep onlardan bahsediyorum. Onu fark ettim yani. Hani hiç de hoşlanmam. Hiç de hoşlanmam bu tarz konuları konuşmaktan yani. Hakikaten. Neyse bakalım, ben ayılmaya çalışarak evime <laughs> hakikaten gördüğünüz üzere her ne kadar uyuyamasam da gerçekten uykum vardı aslında. Ama nedense uyuyamadım. Bir de baktım hani saat zaten neredeyse 8'e geliyor. Daha bu saatten sonra yatarsam dedim geç kalırım. O yüzden uyumadım yani. Yine uykum olsaydı böyle çok gözümü açamayacak derecede. Yine uykum olsaydı eğer böyle hiç gözümü açamayacak derecede, isterseniz saat o an 9'a gelsin. Ben yine dur bir 5 dakika yatayım deyip saat 12'ye kadar uyurdum herhalde. Neyse bakalım, bugün çok yoğun olacağım. Birlikte çalıştığımız arkadaşımız, onu da görmüşsünüzdür mutlaka videolarda. Motosiklet kullanıyor ve cuma günü maalesef trafik kazası geçirdi. Allah'a şükürler olsun çok çok ciddi bir durumu yok. Hani ekipmanları tam olmasa Allah korusun çok daha kötü şeyler olabilirdi ama şu anda sadece ayağı alçıda ve hani böyle sırtında, omurilikte böyle bir zedelenme değil ama ezilme var darbeden dolayı. Hani herhangi bir sıkıntısı olmayacak ama bir süre ağrısı olacakmış. Öyle yani, o yüzden raporlu. O yüzden onun işlerini de ben yapacağım bugün. O yüzden bana çok kolay gelsin. Gibi. Şimdi çıktım, saat 6.30 geçiyor. Eve doğru gidiyorum. Bugün Çınar'ı tekrar hastaneye götürdüler. Ben maalesef işten izin alamadım çünkü, yani almadım bile. Çünkü biliyorum ki eleman eksikliği var. Şu anda arkadaşım trafik kazası geçirdi. Onu söylemiş miydim bilmiyorum ama motosiklette kaza yaptı. Şu anda raporlu evde yatıyor. O yüzden ben çıkamadım. Hakan ben çıkacağım dedi ama hani eve gitmeyeyim, onlar hastaneye geçsinler, ben de direkt hastaneye geleyim dedi. Neyse ki bugün Defne de evdeydi. Babaannesiyle Defne götürdüler hastaneye. Hani her zamanki doktoruna tekrardan götürelim dedik.
Çünkü pazar günü gittiğimizde tabii ki o doktoru yoktu o hastanede. Neyse ben hemen doktoruna yazdım. O da bugün şansımıza 12'ye kadar oradaymış. Hemen neyse apar topar götürdüler Çınar'ı. İşte bir sürü tahliller yapıldı. Kan tahlilleri, bu işte virüs tahlilleri falan, bir dünya, boğaz, burnundan sürüntü alınmış, boğazdan sürüntü alınmış. Hani bir sürü teste tabi tutuldu çocuğum. Elhamdülillah hiçbir yerinde, yani hiçbir testte sıkıntılı bir şey çıkmadı ama çocuğun ateşi var ve bayağı bildiğiniz burnu akıyor, işte boğazları çok kötü, öksürüyor. Doktor dedi ki yani evet bu influenza değeri negatif çıktı ama yani ben klinik bulgumda kesinlikle her şey influenza'ya işaret ediyor. O yüzden influenza tedavisi uygulayacağım dedi. Çınar bebekken sanırım 2,5 aylık falandı. Yine influenza değeri Çınar'ın o zaman pozitif çıkmıştı. Böyle bir sıkıntısı vardı. Hani normal şartlarda yanlış söylemeyeyim ama 6 aydan önce influenza için bir tedavi gerekiyor. Yani influenza için kullanılan bir şurup var ve bu da 6 aydan önce kullanılmıyor. Ama işte yine bu doktorumuz dedi ki hani şu anda başka bir şansımız yok. Hani bunu kullanmak zorundayız çünkü değer pozitif. Ama dedi şöyle bir artımız var. Çınar'ın kilosu bu şurubu kullanmasında bir sıkıntı olmadığını gösteriyor. O yüzden hani hiç aklınıza şüphe kalmasın dedi. Ama yine de bir tane profesör var. Aynı zamanda da benim hocam. Hani istiyorsanız bir ona götürün dedi. O zaman hani dedik hani Burcu Hanım biz size çok güveniyoruz ama takdir edersiniz ki 2,5 aylık çocuk hani bir artı bir görüş daha almak içimizi rahatlatacak yani. Neyse götürdük o doktora da dedi ki hani tabii ki başka bir şans yok. Hani bunu kullanmak durumundayız dedi. Sözün kısası yine o şuruptan başlayacağız bu akşam itibariyle. Bir önceki tedavide verdiği antibiyotiği Çınar çok zor içti. O yüzden antibiyotiği değiştirmesini istedim. Sonra artı olarak boğazları için, yumuşaması için başka bir şurup daha vermiş. Ve yine son olarak da bir şey daha vermiş. Hani gitmedim o yüzden daha bilmiyorum tam olarak ne verdiğini ama 4 tane daha ilaç vermiş. Böyle yani kızlar, aslında Burcu Hanım şey demişti hani ilk muayenesini yaptığında demiş ki hani bir kan testini falan yapalım, hani büyük ihtimalle yatış verebilirim demiş. Sonra hani neyse ki dedi ki hani korktuğum çıkmadı çünkü inanılmaz bir salgın var şu anda ve Çınar da zaten tıkanmaya meyilli bir bünyesi olduğu için hani ben yatış vereceğimi düşünmüştüm ama hani sonuçlar temiz çıktı dedi. Çok şükür.
Eğer bu önümüzdeki 48 saat içinde yine bu inatçı ateşi devam ederse o zaman tekrar getirin. Hani artık o zaman bakacağız diğer tedavilere dedi. Bakalım inşallah bir an önce geçer diyorum. Hani gerçekten çocuk çok yıprandı yani. Ama tam bunlardan konuşurken sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Denk geldiniz mi bilmiyorum ama yani umarım denk gelirsiniz. Denk gelmezseniz de şu anda söyleyeceğim şekilde hani o kanalı ziyaret etmenizi ve destek olmanızı isteyeceğim sizden. Ata Bebek için Adalet hashtag'i altında Ata'nın ailesi bir kampanya başlatmış. Ata Bebek şu anda 2 yaşında ve %98 engeli var. Ne doğduğunda ne hamileliğinde bu sıkıntısı fark edilmiyor. Hani aile diyor ki çocukta enteresan hareketler var. Sürekli böyle vücudunda seyirmeler var. Hani bebekte bir şey var diyor. Ama doktorlar ısrarla hayır, hatta üstüne üstlük çocuğunuz şu anda 3 aylık bebekle eşdeğer şekilde hareket ediyor diyor. Ama bu çocuk ne görebiliyor ne duyabiliyor. Aynı zamanda 3 ayın sonunda mikrosefali tanısı koyuluyor. Yani sapasağlam hiçbir sıkıntısı yok denen çocuğa. Ve aynı zamanda beyin sapında ve beyinciğinde hani normal bebeklerde olması gerekenden daha küçük olduğu tespit ediliyor. Ve bu durum onun hem görmesini hem duymasını engelliyor. Ve doktorlar en fazla 3 ay yaşar diyor ve bu bebek şu anda 2 yaşında. Ailenin tabii ki hastaneye ve doktorlara dava süresi başlıyor bu durumda. Ve doktorların savunması para koparmak, zengin olmak için böyle bir dava açılmıştır deniyor. Savunma bu şekilde. Gerçekten kınıyorum. Yani ben tek başıma ne yapabilirim bilmiyorum ama gerçekten elimden ne geliyorsa destek olmaya hazırım. Kendisine de yazdım bugün. Hani ben YouTube'da küçücük bir kanalım ama biliyorum ki sizler çok duyarlı insanlarsınız. Eğer hala haberiniz yoksa lütfen kanala girip bu ailenin yaşadığı zorlukları ve bu zorluklarla nasıl mücadele ettiğini, gencecik bir annenin nasıl bu kadar güçlü evladına dört elle sarıldığını, Gerçekten izlemenizi istiyorum. Hani ben o aileye Allah'tan güç diliyorum. Yani güç, yani şu anda ihtiyaçları olan tek şey bu çünkü. Çocuk yutma duyusu yok. Karnından midesine bir hani adını bilmiyorum, tıbbi adını. Hani ben gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Karnından bir tüp açılmış. Oradan besleniyor. Yutma duyusu olmadığı için annesi onu düzenli olarak ağız ve burun yolundan oluşan sıvıları çekiyor. İnanılmaz zor bir bakımı olan bir bebekle yaşam mücadelesi veriliyor ve ne kadar olursa olsun maddi yönden maalesef ki devletin karşılamadığı bir sürü ihtiyaçları var. Sanıyorum bundan bir buçuk sene önce falan ya da bir sene önce, tarihten yine çok emin olmamakla birlikte söylüyorum. Oturma koltuğu ve ayakta durma aparatı varmış ve bunları maalesef ki devlet karşılamıyormuş. Bir gönüllü bunları temin etmiş onlara. Ne kadar güzel bir şey. Keşke hani biz de yapabilsek. Yapamaz mıyız? Bunun azı çoğu yok. Yani ailenin böyle bir yardım kampanyası da yok bu arada. Hani böyle bir talepleri de yok. Sadece seslerini duyurmaya telefon geldi. Nerede kaldım çok emin değilim ama dediğim gibi hani ailenin böyle bir yardım kampanyası falan gibi bir durumu yok. Ama yani o bebek için ve o aile için en azından elimizden belki sadece işte yayınladıkları videoları izleyerek belki onlara artı bir şey kazandırabiliriz ve o ailenin yaşadıklarından bir nebze de olsa bir ibret alabiliriz, bir ders çıkarabiliriz. Onlar için dua edebiliriz. Gerçekten şu an kanalın adını hatırlayamıyorum ama ben mutlaka şuraya bir yere yazacağım. Ama zaten YouTube'a Ata Bebek için Adalet diye yazarsanız da görebileceksiniz onu. Böyle işte inanılmaz etkilendim. Gerçekten dün keşfettim ve dünden beri bütün videolarını izliyorum, izledim. Şu an kalmadı izlemediğim videosu. Çok fazla videosu yok zaten şu anda. Böyle yani. Bunu söylemek istedim. Hani ufacık bir şeyde ahlanıp vahlanmayalım. Gerçekten öğrenecek, yaşayacak çok şeyimiz var. Bugünümüze binlerce kez şükür olsun.
Bu arada hani bu maalesef ki hepimiz için geçerli bir şey. Evet, şu anda Ata bebeğin %98 engeli var ve yaşama şansı çok düşük. Ama sevgiyle, o ailenin sevgisiyle yaşamaz denilen bebek 2 yaşında şu anda. Gerçekten bu beni inanılmaz etkiledi. Hepimiz birer engelli adayıyız. Bunu biliyoruz. Bununla ilgili daha önce de konuşmuştuk sizinle. O yüzden elimizden geleni yapalım ve lütfen duyarlı olalım diyorum. Bu kadar. Ablaları, oğlum böyle işte. Kıyamam, kafasını kaldıramıyor. Şu an yine hafif hafif ateşi başladı çünkü. Daha da bir saat olmuş şey içeli. Ateş düşürücünü içeli. İyi misin anneciğim? İyi misin? O kirpiklerine ölürüm. Şimdi burada ilaçları için su kaynatıyorum. Hem antibiyotiği hem de bu influenza için verdiği şurup. Bu şekilde toz ve su karıştırılarak hazırlanacak. Şimdi onları ayarlayacağım. Bir taraftan da yemek yapacağım. Hakan burada salatamızı yapmış sağ olsun. Barbunya çıkardım 2 poşet. Şimdi barbunya yapacağım. Hemen düdüklüde hemen olur. Sonra yanına da bir pirinç pilavı yaparım. Böyle. Kızlar, barbunyam böyle oldu. Biz yemeklerimizi falan yedik. Artık bunu küçük tencereye aldım. Göstereyim dedim. Burada da pilavım vardı. Böyle mutfağımı falan da toparladım. Şimdi oturuyoruz. Çınar da uyudu. Çınar'ın da ilaçlarını verdim. O da uyudu şu anda. <coughs> İçeride babaannesiyle birlikteler. Çok düşkün babaannesine söylemiştim bunu. Babaannesi hiç kıyamıyor ona. Şimdi hasta ya, gelmiş hani biraz bakayım diye. Öyle ilaçlarını falan verdik ama yani kötü hala maalesef. Bakalım inşallah bir an önce toparlar gerçekten. Çocuk süzüldü ya. Gerçekten çok süzüldü. Umarım bugün geceyi güzel geçirir. O da dinlenir. Kendine gelir en azından. Böyle bakalım. Artık videomu kapatayım kızlar. Hani gerçekten bu şekilde çok daha fazla uzatamayacağım videoyu da. Çınar uyurken de ben de biraz dinleneyim. Çünkü işte 2 gecedir söylüyorum ya, nöbet halindeyiz sürekli. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.